Matcha çayı, geleneksel Japon yeşil çayının ince toz haline getirilmesi versiyonudur. Antioksidanlar, vitaminler ve mineraller açısından zengin olduğu için sağlıklı yaşam tercih eden bireyler tarafından popüler bir içecek olarak tüketilmektedir. Kullanıcıların yorumları şöyle. Enerji ve odaklanma, çoğu kullanıcı, matcha çayının tüketiminin enerji artışından ve odaklanmayı yoğunlaşma etkilerinden memnun. Birçok kişi, sabah kahvesi yerine matcha içerek daha sakin bir enerji artışının arttığını belirtiyor. Zayıflama ve metabolizma hızlanması, metabolizmayı hızlandırdığı ve yağ yakımına yardımcı olduğu için diyet yapan bireyler arasında oldukça popüler. Düzenli kullanımda kilo verme sürecini belirten kullanıcılar mevcut. Detoks ve cilt sağlığı, detoksun tükenmesini kolaylaştırdığı ve daha parlak bir görünüm kazandırdığı kullanıcı yorumlarında sıklıkla dile getiriliyor. Lezzet deneyimi, sonsuza dek topramsı tadı yadırgayanlar, sürekli alışarak keyif aldıklarını ifade ediyor. Bal ya da badem ürünleriyle lezzet artırılabiliyor. Olumsuz yorumlar, yüksek kafein içeriği nedeniyle bazı kullanıcıların stres yaşadıklarını bildiriyor. Ayrıca yanlış saklama veya fazla tüketim sonrasında midede ödemeleri şikayetleri olabiliyor.